Tiguan'la çok yaklaşık fiyatları var. Siz Tiguan'ı mı tercih ederdiniz yoksa bir altı puretech yüz seksen beygirlik Peugeot üç bin sekiz mi tercih ederdiniz? Gerçekten merak ediyorum. Ya direksiyonun küçüklüğünden dolayı araç böyle elinizden kayıp gidecekmiş gibi geliyor ama evet bak kafayı nasıl kaldırdı bak. Ya çok güzel hissettiriyor bak. Yok, hiç kopacak hissi yok ya. Şöyle bak, çok da dip yapmadım mesela. Bir sollamaya çıktığımızı düşünelim. O tırın yaptığını gördün mü? Evet. İran aracı çok çok normal. Arkadaşlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyordum. Hava çok kötüydü. Nihayet güzelleşti, güneş açtı. Yanımda da muhteşem motoruyla bir altı puretech yüz seksen beygirlik motoruyla Peugeot üç bin sekiz var bugün. Sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Anlatacak çok şey var. O yüzden sizleri tutmayayım. Hemen sizlere bu üç bin sekizi anlatayım. Yanımdaki araç Allure paket detaylarına değineceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı siz bizlere destek oldukça gelecektir. Şimdi sizlere hemen bu güzel üç bin sekizi anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar karşınızda iki bin yirmi model makyajlı Peugeot üç bin sekiz var. bir altı puretech motoruyla çok heyecan verici, öncelikle onu söyleyeyim. Bunun genelde bir beş Blue H D'yi ya da bir altı Blue H D'yi modellerini yaygın şekilde görüyoruz. bir altı puretech yüz seksen beygirlik biraz yakıt konusunda, e, çok fazla tükettiği için çok tercih edilmiyor. Ama gücünü gördüğünüzde siz de çok şaşıracaksınız bence. Ve sizlere yakıt tüketim değerini de göstereceğim. yirmi kilometrelik bir yolumuz var biliyorsunuz, güzergahımız tam yirmi kilometre. yirmi kilometrede ne yaktığını sizlere göstereceğim. Performanslı kullanacağım bu arada. Güneş de tam arkamda, gölgem, e, düşüyor. Umarım kötü bir görüntü oluşmuyordur. Öncelikle sizlere tasarımından bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Peugeot üç bin sekizin makyajlı versiyonuyla birlikteyiz. Makyajda şu kısımlar geldi. Daha önceden gömük bir panjur varken şimdi daha böyle derinlik kazandırılmış bir panjur var. Tabii ki basic ledlerimiz var. Herhangi bir virajda dönen matrix farlarımız yok. Biliyorsunuz daha önceden sinyaller şu kısımda veya aktif paketlerde şu kısımdayken şimdi Allure pakette aslan dişi dediğimiz ya da kaplan dişi dediğimiz kısma konumlandırılmış. Bu arada burada gündüz ledlerimizin yandığını da biliyorsunuz. Şöyle aracı kapatayım sizler için. Tabii ki de ayna katlamamız var. Anahtarsız giriş çalıştırma özelliğimiz var. Araçta koltuk ısıtma var. Bayağı dolu bir araç. Aslında Allure tam güzel bir paket. Yani tam bizlerin, e, sevdiği bir paket. Ne boş ne dolu. Araçta cam tavan var arkadaşlar. Allure pakette. Cam tavanının olması gerçekten güzel. Bakın arkadaşlar, cam tavanı anahtarda kilit tuşuna uzun basarak bakın kapatabiliyorum. Ama açıyorum bilmiyorum, bakayım hemen. Şu anda uzun basıyorum. Cam tavanı bence açmayacak.
Evet, cam tavanı açmadı ama sizlere şimdi içeriden açtığımda onları da göstereceğim. Jantlarımız on sekiz, kalın yanakları var aslında. Bunun daha büyük jantlı versiyonları da var. G T paket aldığınızda daha büyük janta sahip oluyorsunuz. Araca yandan baktığımızda arkadaşlar bakın şu şey dikkatimi çekti. Bunun kapalı olması çok güzel. Tavan raylarının arasının kapalı olması çok güzel. Rüzgar sesini gerçekten engelliyor. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi araç benzinli versiyon. Şöyle ledleri var. Stoplarımız led, sinyallerimiz led ve güzel bir karşılama yapıyor. Ben Peugeot'un bu olayını çok seviyorum. Ayrıca Peugeot'un tasarımı da çok hoşuma gidiyor. Tabii ki bir elektrikli bagajımız yok. Şöyle beş yüz yirmi litrelik bir bagajımız var. Aslında arkadaşlar ben bu videoda biraz Tiguan'la karşılaştırmak istiyorum. Bu arada bagaj kapağı bayağı ağırmış. Tiguan'la karşılaştırmak istiyorum çünkü ikisi de çok tercih edilen S U V'lerden. Hatta mesela üç bin sekiz çıkmadan önce insanlar Tiguan, Qashqai, e, Tucson tercih ediyordu. Ama üç bin sekiz böyle bir tarza sahip olduktan sonra ve bu motor seçenekleriyle, güzel motor seçenekleriyle gelmeye başladıktan sonra üç bin sekizi çok yaygın olarak görmeye başladığımızı söyleyebilirim. Aracın bence çok büyük bir rakibi Tiguan. O yüzden biraz Tiguan'la dediğim gibi karşılaştıracağım. Size Tiguan'la boyut farklarını buraya bırakacağım fotoğraf olarak. Karşılaştırdım. E, aralarında çok büyük böyle uzunluk farkı yok. Tiguan bir tık daha uzun ama Tiguan'ın altı yüz on beş litrelik bir bagaj hacmi var. Ayrıca Tiguan'ın arka koltuklarının raylı olduğunu biliyorsunuz. Raylı şekilde ileri geri hareket ettirdiğinizde bagaj hacminiz büyüyor. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten şu sportif tasarımı Tiguan'ın ancak R-Line'larında yakalayabiliyorsunuz. Yani şu anda gidip bir Life Tiguan aldığınızda çok sade bir görünüme sahip oluyor. İçeride de aynı şey oluyor. İçeride de bir sadelik var. Şimdi içeriye geçtiğimizde, sürüşe geçtiğimizde ondan da bahsedeceğim sizlere. Tiguan'la dediğim gibi karşılaştırdığım bir video olacak. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte hemen sürüşe geçeyim. Videonun sonuna doğru arka yaşam alanını falan göstereceğim. Çünkü güneş batmadan sürüşü tamamlamam gerekiyor. Şöyle sizlerle birlikte artık sürüşe geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi sizlerle birlikte bu güzel üç bin sekizin tadına bir bakalım. Bu arada kablosuz şarjımız var. Evet, şu anda bak aktif gördüğünüz gibi. Dediğim gibi iç kısmı videonun sonunda biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Daha çok sürüşünü merak ediyorum. Bu yüz seksen beygiri hissettirmek istiyorum sizlere. Bakalım sürüşte Tiguan'dan iyi mi? Yoksa Tiguan daha mı iyi hissettiriyordu? Bunları merak ediyorum doğrusu. Şimdi her zamanki güzergahımızda şöyle bakın, şuradan kadranları da değiştirebiliyoruz bu arada, biliyorsunuz. Bakın şu anda motor devri kısmı değişti.
Şunu bir sıfırlayalım yakıt tüketimini. Evet, bir bakalım ne yakacağız bizim kullanımımızla. Bu arada size bak perdeyi ve cam tavanını da göstereyim. Biraz cam tavanımız açık kalsın. Ben gayet seviyorum bak. Şu şekilde açılıyor. Şerit takip bu araçta yok. Allure pakette maalesef yok. Şöyle otomatiğe alalım farlarımızı da. Yani bu hızlarda cam tavanı açık. Bu havada böyle güneş batarken veya işte keyif yapacağınız zaman cam tavanı açıyorsunuz. Bu hızlarda böyle seksen yetmiş hızlarında süzülüyorsunuz. Gayet iyi hissettiriyor. Ama uzun yol aracı mı, uzun yol aracı olur mu bundan? Tümünden sizlere bahsedeceğim bu videoda. Evet, cam tavanı kapatabiliriz artık çünkü yola çıkmaya başlıyoruz artık. Evet, ses tamamen kesildi bu arada normal olarak. Bu arada auto hold'umuz var arkadaşlar. Şuradan sanırım aktif edebiliyoruz. Bu arada şöyle yapalım. Start stop'umuzu da kapatalım. Buradan ulaşabiliyorsunuz. Ekranımızın şu kısmını bir türlü beğenemedim. Bir önceki makyajsız e, multimedya kullanılmış. Yani daha ince, biliyorsunuz G T'lerde daha güzel bir ekran var. Keşke bunda da olsaydı. Gayet güzel olurdu bence. Evet, Broadway kalkışını yaptı. Biz de şöyle yolumuza çıktık. Şimdi arkadaşlar üç bin sekiz, o Q beş gidiyor. Bak <laughs> kafasını nasıl çıkarmış. üç bin sekiz piyasaya çıktı. Gerçekten piyasayı salladı. Onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi Tiguan tercih ediliyorken bir baktık arka plana düşmeye başladı. Ee, çünkü Peugeot üç bin sekiz hem bence daha yüksek hissettiriyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu an sürüşten anladığım kadarıyla daha yüksek hissettiriyor. Tiguan bana böyle Passat'ın bir tık daha yükseği, Golf'ün bir tık daha yükseği gibi geliyorken üç bin sekizde neredeyse beş bin sekiz hissi alacakmışım gibi hissettirmeye başladı. Ama bunu tabii ki ilerleyen dakikalarda daha net olarak sizlere aktarabileceğim. Şu ekranı bu arada az önceki gibi yapalım, ben onu seviyorum. Asgaride kalsın. Ha yok. Şimdi dahili navigasyon olsaydı bu çok güzel olurdu. Ama dahili navigasyonumuz maalesef yok. Ve bu ekran daha renkli olabilirdi.
Yani Apple CarPlay'i bağlamadığınız sürece burada herhangi bir şey göremiyorsunuz. Çok renkli bir ekranı yok, onu söyleyeyim. Şimdi tabii ki sıfır yüz yapacağız. Burada drive modlarımız var. Şöyle kum, çamur, bak kum, çamur, kar var. Direksiyon sertleşiyor. Az önce gelirken bunu denedim de. Direksiyon her birinde değişiyor. Şöyle sağa geçtim. Bu arada kırmızı oldu ekranımız. Her zamanki yerimizde bir sıfır yüz yapalım sizlerle birlikte. Bu yüz seksen beygirin sıfır yüzünü ben gerçekten merak ediyorum. Şöyle durduk. Cam tavanımız tamamen kapandı mı ya? Tamam. Perdemizi de kapatacağım. Arkadaşlar yüz seksen beygirlik üç bin sekizdeyiz. Evet. Dip gazdayım. Evet bak kafayı nasıl kaldırdı bak. Kafayı çok güzel kaldırıyor ya. Bu geçişi hissetmemiz çok normal arkadaşlar. S modunda basıyoruz ve kick down yaptığım için bize sonuna kadar hissettirecek. Ya direksiyonun küçüklüğünden dolayı araç böyle elinizden kayıp gidecekmiş gibi geliyor ama kesinlikle öyle bir şey yok. Evet, evet, evet. E S P çalıştı, gördünüz. Sanki o sırada iki kişi sürüyor gibi hissettirdi. Bu hızlarda rüzgar sesi tabii ki de çok fazla, özellikle şu kısımlardan geliyor. Ayna büyük, ayna kısmından geliyor. Cam tavan kısmından geliyor. Çok normal. Şimdi hızımızı düşürdüğümüzde yine bakacağız. Bakalım bu sesler eğer devam ediyorsa demek ki yalıtım yok. <coughs> Ama bagajın altını size göstermeyi unuttum. Orada da bir yalıtım malzemesi var arkadaşlar. Ya bu direksiyon diyorum ya, çok küçük. Hani bu araca göre çok küçük. Tamam, Peugeot iki yüz sekizde çok sırıtmıyor ama bu araca göre küçük geldiği için böyle a-, araç sanki böyle elinizden fırlayacak gidecekmiş gibi geliyor ama çok hakimsiniz. Bu arada evet, Tiguan'dan daha yüksekte hissettiriyor. Onu söyleyeyim. Şöyle bir ara hızlanma yapalım. Evet, bunu dizel motorlarda bunu göremezsiniz arkadaşlar. Camlarımız tam kapalı mı ya? Gerçi yüz seksenle gidiyorum, çok normal ama. Değil mi? Ve sekizinci vitese hala gelmedik. Biliyorsunuz E A T sekiz şanzımanımız var. Ya çok güzel hissettiriyor bak. Yok, hiç kopacak hissi yok ya. Hiç kopacak hissi yok. Yola gerçekten oturuyor. Ama Tiguan bir tık daha güvenli hissettiriyordu. Bunda böyle bir, e, yayvanlık var.
Basic ledlerimiz var. Ama güzel aydınlatıyor. Gece bunu görüyorum yollarda. Gayet güzel aydınlatması var. Frenlerine bir türlü alışamadım aracı ilk bindiğimde. Ama sonradan çok rahat bir şekilde alışabiliyorsunuz. Ve bu araç arkadaşlar çok çabuk alışabileceğiniz bir araç. Sadece şu hariç. Perdeyi açalım. Perdemizi açalım. Şu konuda alışamayabilirsiniz. Biliyorsunuz her Peugeot'da şu kadran ve direksiyon sorunu var maalesef. Evet, araç sürekli bas diyor. Şu an dokunuyorum ha. Ayağım böyle sadece gazın üstünde. He?
Şey tersten gidiyor.
Evet, devir ters. Peugeot'larda öyle. Ya buna bir türlü alışamıyorsunuz ama bunda dediğim gibi bak şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu an görmüyorum mesela. Ama şu an görüyorum. Onu siz artık oturma pozisyonunuza göre ayarlayacaksınız. Ama iCockpit gerçekten güzel hissettiriyor yani. Şöyle şanzımanı spor almadan önce bir ara hızlanma yapalım. Şöyle bak, çok da dip yapmadım mesela. Bir sollamaya çıktığımızı düşünelim. bir altı puretech çok yeterli. Evet, City'ye bir selektör attık. Transit'i çok sıkıştırmayacağım. Hız devre oranlarını da size göstereceğim. E A T sekiz güzel çalışıyor. Ama şimdi S modunda olduğum için bu hissettirmesi çok normal yani. Şimdi ben bunu normal moda alacağım. Hatta Eco'ya alacağım. Eco'da ekran rengi de değişecek. Gördüğünüz gibi. iCockpit güzel hissettiriyor. Evet bak sekizinci vitesteyiz. iki bin, bin sekiz yüz civarında yüzde falan gidiyoruz arkadaşlar. Biraz daha yükselteceğim. yüz onda kaçla gidiyoruz? yüz on, iki bin devir yüz on arkadaşlar. Yani bir otoban hızı yakalamaya çalışıyorum. Otoban hızlarında zaten motor sesi de yok. Ben yüke bindirdiğim için araçta o kadar motor sesi var. Ama şöyle bir şey var. Ya Tiguan'dan daha gergin geldi bana bu araç. Tiguan bir tık daha yumuşaktı sanki. Yani buna göre bir tık daha konforluydu. Bu da çok konforlu. Tamamen konfor aracı. Zaten C beş Aircross'un ne kadar konforlu olduğunu biliyorsunuz. Aynı altyapıyı kullanıyor ikisi de. Bu gayet güzel yani bak. sekizinci viteste bin sekiz yüz civarlarında yüzde gidebiliyorum. Bu arada çukurlu yerlerden geçelim bakalım. Süspansiyon bak. Süspansiyon gerçekten bir tık sert. Onu anlayamadım. Yani bunu dizelinde kullandım. O da böyle sert hissettirmişti ama.
Şöyle bir daha basayım. Eko'da bastım. Şimdi arkadaşlar Tiguan'la çok yaklaşık fiyatları var. Siz Tiguan'ı mı tercih ederdiniz yoksa bir altı puretech yüz seksen beygirlik Peugeot üç bin sekiz mi tercih ederdiniz? Gerçekten merak ediyorum. Bak, Eko'da bile muhteşem bir yaslayışı var ya. Ya gerçekten Peugeot üç bin sekiz yüz seksen beygirle alınırmış. Ben burada bir daha bir sıfır yüz yapacağım. Bakalım. Bu kez şunu kapatalım. Yine sporta alalım. Şöyle sporta aldım. Arkam müsait olunca basacağım. Bu arada E S P'yi arkadaşlar elli kilometreden sonra açıyor. Onu söyleyeyim. Zaten bakacaksınız, göreceksiniz. Dip gazdayım. Evet. Bak devreye aldı hemen, gördünüz mü? Güzel bir sıfır yüz değeri yakaladık bence. Bunun fabrika değeri sekiz nokta sıfır. E A T sekiz çok güzel çalışıyor ya. Uzun ömürlü bir şanzıman arkadaşlar. Uzun ömürlü bir şanzıman. Evet, şöyle Eko'ya geldim tekrardan. Size yakıt tüketim değerini de göstereceğim. Onu bana unutturma. Her videoda unutuyorum onu. Şöyle biraz daha yavaş geçelim. Ama kadran çubukları çok güzel görünüyor değil mi? Böyle dijital şey, akıllı saatler oluyor ya. Onların şeylerine benziyor. Bence gayet güzel. Start stop'u buradan kapatabiliyorsunuz. Tabii ki fiziki bir tuş isterdim ben. Fiziki tuşlar daha hoşuma gidiyor. Bak bunda yapmak istediğim şu. Şöyle kenara yanaşacaksın. Cam tavanı şu kadar açacaksın. Şu civarda. Şöyle biraz daha açtım. Şu hızlarda süzüleceksin. Bir de bir müziğin açık olacak. Şu anda videoda olduğumuz için müzik açamıyorum ama böyle de keyifli. Gayet keyifli yani. Ama direksiyonda bir yamukluk var. Rot kaymış gibi, evet. Bakayım. Aynen, rotta bir kayma var. Bu vites topuzu da çok güzel. Şuradaki tuşa basmadan bu arada vites atmıyor biliyorsunuz. B M W'lerdeki gibi yapmışlar. Bu arada B M W'de Z F şanzıman da tork konvertörlü bir şanzıman arkadaşlar. sekiz ileri Z F dediğimiz tork konvertörlü bir şanzıman. Yani şu tuşu benzetmişler. Ama bu pakette işte cam tavan olması, hayalet ekran olması, aktif pakette bile hayalet ekran var. Yani makyajsız da aktif paket var. Makyajlı da artık aktif paket yok. Dediğim gibi bir tek şu ekranı bir eksik buldum. Yani daha böyle ince kenarlı, biraz daha büyük, daha renklendirilmiş bir ekran olabilirdi. Çünkü iki bin yirmi model bir araba. Artık çok daha yenilikçi bir araba olduğu için. O tırın yaptığını gördün mü?
Evet. İran aracı çok çok normal. Çok normal. Yani biraz daha hızlı olsaydık önümüze kıracak. Değil mi?
Transitten kaçtı.
Transitten kaçtı da. Acaba transit mi suçluydu orada? Bir anda durdu ya. Sinyal sesi çok güzel. Malzeme kalitesinden bahsedeyim. Ben Peugeot'ların malzeme kalitesini beğeniyorum. Burada yumuşak plastikler var. Yine burada da öyle. Buralarda öyle yumuşak plastik. Şuralarda yumuşak. Bak şuraların yumuşak olması çok iyi. Ayağınızı artmaz şu kısım. Uzun yolda. Aa, hız değer oranlarını gösterdik değil mi? Heh. Tamam, gösterdik. Bak üç bin sekiz gerçekten Tiguan'dan daha yüksekte hissettiriyor. Bunu zaten Peugeot üç bin sekiz kullanmadan önce ben hissetmiştim. Çünkü Tiguan'ın ee, tamam S U V olduğunu biliyoruz ama böyle tam bir S U V hissi vermedi bana. Ama bu tamamen bir S U V hissi veriyor. Bak Tucson'da da aynısını söylemiştim. Yani bunun ezeli rakibi bence Tiguan. Böyle otuz hızlarında bir ara hızlanma yapacağım bak. Ve normal mod bu arkadaşlar. <laughs> Normal mod. yüz seksen beygir. Çok güzel, çok keyifli. Çok keyifli ya. Yani sollamalarda hiçbir çekince duymayacağınız, patır patır giden, şanzıman da yine öyle. Gayet güzel çalışan bir şanzıman. Yani düşünme taşınma yok şanzımanda. Atacağım mı, kararsızlık falan filan. Bunda yaşamıyorsunuz. Şöyle sizi bir kötü yola da sokacağım. Kötü yola <laughs> sokacağım derken <laughs> yanlış oldu. Şöyle bir arazi tarzında bir yere sokacağım. Aracın hissiyatını size aktarmaya çalışayım. Şurada bir stabil yolumuz var. Çok arazi durumu olmasa da şuraya mesela diyelim ki kuma aldım. Acaba ne oluyor? Yani saplandığımızda büyük ihtimalle bu işe yarar da. Aynen. Yani herhangi bir şu an bir değişiklik hissetmedim. Ama bak süspansiyonlar çok güzel. Yer bayağı tıkırtılı şu anda. Yani bak yolu görebiliyorsanız çok taşlı bir alandan geçiyorum. O tıkırtıyı bana hissettirmiyor. Yani büyük ihtimalle lastiğin yanağının kalın olmasından kaynaklı. Bu arada jantımız da çok büyük değil ama on sekiz jant bir S U V'ye güzel. on dokuz jantı da var bunun. Daha güzel bir jantı var.
Şöyle sağdan devam edelim. Ben size arka yaşam alanını da göstereyim. Şuna basıp bu şekilde el frenini çekiyorsunuz. Evet, aracı şu anda bırakabiliriz. Size bir arka yaşam alanını da göstereyim. Şöyle arka yaşam alanını sizlere göstereyim. Şöyle montumu kenara atayım. Bak bu arada şuralar deri, bu kısımlar deri. Arkada sert plastik var. Şuralar kumaş. Onlardan da bahsedeyim. Şuraya güzel deri kaplanmış. Kolunuzu şu şekilde koyabiliyorsunuz. Ve buralarda yine deri kumaş karışımı bir durum var. Şu anda sürüş pozisyonu benim sürüşüme göre ayarlı. Sürüş pozisyonuma göre ayarlı arkadaşlar. Şöyle bir diz mesafesi var. Gayet güzel. Yani Tiguan'la hemen hemen aynı bak. Koltuğun direkten daha arkada olduğunu görüyorsunuz. Ve arkada çok ferah bir alan var. Çünkü cam tavan gayet aracı ferah gösteriyor. Şimdi sizlere yakıt tüketimini de göstereyim. Sonra videoyu kapatacağım. Şöyle el frenini tabii ki kendisi de indiriyor ama bu kez ben fiziksel olarak indirmek istedim. Bak burada da kötü bir yolumuz var. Tabii S U V olduğu için rahatlıkla gördünüz mü? Yani sanki tüm, e, tekerleklerini ayrı ayrı sizler için çukura sokuyor gibi sizi kurtarıyor. Hemen şuradan yirmi iki kilometrede <laughs> on iki nokta sekiz. Ama nasıl kullandığımı gördünüz arkadaşlar. Uzun kullanım değeri var mı acaba bakalım. Evet, üç yüz kırk beş kilometrede de sekiz nokta sıfır yakmış araç. sekiz nokta sıfır bu arada üç yüz kırk beş kilometrede normal gibi. Yani bu motorda bir araca göre, bu kadar güçlü bir araca göre gayet normal şu anda bence. Yani bizim araba şehir içinde yedi nokta sekizleri görüyor. Çok fazla şehir içinde dolanınca. Ama bir şey sunmuyor. Bu en azından güç sunuyor. Size güzel bir iç mekan sunuyor. Bak Tiguan'da bunu bulamıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Yani böyle köşeli, baksana şu kokpit gayet güzel. Uçak kokpiti gibi. Tiguan'da çok sade bir ortam var. Gayet sade bir ortam var. Şu kasisten S U V olduğu için rahatlıkla geçebiliyoruz. Ya, gazlayası var insanın bak. Şöyle burası boşsa, pardon, özür dilerim bu arada. <laughs> Geleceğini tahmin ettim ama işte bir altı PureTech'e güvendim. Arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir araç. Bak şu cam tavan olayı her şeyin önüne geçiyor gibi. yüz seksen beygir cam tavan. Tamam.
Kullanışı çok keyifli. Direksiyon çok net bak. Her şeye tepki veriyor. Ve S U V olmasına rağmen şunu fark ettim. Çok fazla yat-, yatma yok. Tamam, S U V'lerde yatma çok normaldir ama bunda ya ben yatma göremedim bu arada. Ses yalıtımını gördünüz. yüz on hızlarında çok sessiz. Şanzıman çok güzel çalışıyor. Yani, e, bir sanki power shift gibi çalışıyor aslında. Power shift'i ben her zaman tork konvertörlü şanzımana benzetiyorum. Çünkü power shift'in çalışma mekanizması D S G'ninkinden daha farklı. Yazılımı daha farklı. Yani çok benziyor. Vites geçişleri çok pürüzsüz. O, e, S'e aldığımda, S moduna yani spor moduna aldığımızda çok normal. O vuruntu çok normal. E, B M W'lerde de mesela launch control yaptıktan sonra araç tak tak diye bir şey yapıyor. Üçüncü vitese kadar sanırım bir vuruntu yapıyor. Bu gayet normal. Arabayı çünkü o sırada zorluyorsunuz dibine kadar. Kickdown'dayız. Her şeyle bence şu an okey bir araç. Yani sadece şu kısma alışmanız sıkıntı ama şöyle bir şey var. Sanki ben bu aracı yıllardır kullanıyormuşum gibi hissetmeye başladım bile. Bu çok büyük bir avantaj. Ne demek? Araca çok çabuk alışabiliyorsunuz demek. Aracın çünkü her tarafına hakimsiniz. Yüksekte hissettiriyor. Kaputu görebiliyorsunuz. İşte park sensörleri var. Arka ön. Böyle yardımcı, e, şeyler de var. Asistanlar da var. Çok rahat yani, direksiyon yumuşacık, pamuk gibi. Şehir içi kullanıma da uygun. Uzun yola da uygun. Arkadaki, e, alanı gördünüz. Bagaj alanı çok geniş ve kullanışlı, beş yüz yirmi litrelik. <laughs> Tüm detaylardan sizlere bahsetmeye çalıştım. Bu arada şöyle kulakçığımız da vardı, onu da söyleyeyim. üçe kadar düştük bak. Evet. Daha fazla zorlamayacağım. Bakalım yakıt tüketimimiz biraz daha düştü mü? Ona da bir bakmak istiyorum. Evet bak on iki nokta kaçtı? sekizden üçe düşürdük. Biraz daha sakin kullanınca böyle oluyor. Bak hiç hissetme yok bu arada. Vites geçişlerini hissettirmiyor. Değil mi? Pürüzsüz bir şekilde geçiyor. Arkadaşlar umarım Peugeot üç bin sekizi sizlere güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Diğer videolarda diğer araçlarla görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum mutlaka. Çok kısa sürede elli bin abone olabileceğimizi düşünüyorum sizlerin de desteğiyle. Böylece araçlara ulaşmamız çok daha kolay oluyor. Çevremiz daha da genişliyor. Araçlar teklif ediliyor bizlere. Biz de sizlere tüm araçları anlatmaya çalışıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Size geri görüş kamerasını da göstereyim. Çok net bir kamerası yok ama bak şu özellik güzel. Şimdi gelecek yanaştıkça Bakın üç bin sekizin üstten görünümünü bu şekilde size gösteriyor. Yani tamamen çevreleyen bir kamera yok ama, e, alanı tarayıp size böyle bir görüntü sağlıyor. Bu da güzel bir özellik ama dediğim gibi geri görüş kamerası çok net değil.